Merhaba arkadaşlar. Üçgende eşlik benzerlik konusundan soru çözümlerine devam ediyoruz. A B C ve C D E birer dik üçgen. A B ve C D uzunlukları eşit üç birim. E D altı birim. A C diktir C E gösterilmiş. Buna göre A E yani şurası arkadaşlar kaç birimdir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar burada doksanlar fazla olduğu zaman her zaman bu yöntemi kullanabiliriz. Bakın açılara birer isim veriyorum. Buraya A dersem, buraya B dersem A ile B'nin toplamı arkadaşlar doksan derece. Çünkü bir doksan da burada var. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece oldu. Şimdi bakın şuraya bakacak olursak burası yüz seksen derece olduğuna göre ortası doksan. Bu taraf B ise şurada kalan açıyı A demeliyim. Aynı şekilde burada doksan olduğuna göre yine buraya B olacak. Şimdi şu iki üçgene dikkat. Bu iki üçgenin arkadaşlar açıları aynı. Açıları aynı olduğu gibi bakın A açısının karşısındaki kalan kenar burada üç birimken burada da üç birim. Yani bunlar benzer olmakla kalmıyor. Aynı zamanda eş üçgenler. Dolayısıyla arkadaşlar buraya da altı yazabilirim. Peki burada bir Pisagor bağıntısı kullanırsak şurayı nasıl buluruz? Bakın üçün karesi artı altının karesi eşittir. Değil mi? Buranın, buraya ne diyelim? Y diyelim. Y'nin karesine eşit. üçün karesi dokuz, altının karesi otuz altı eşittir y kare. Topladım kırk beş, kırk beş eşittir y kare. Y eşittir kök kırk beş. Y eşittir kök kırk beş. Yani üç kök beş diyebiliriz. dokuz çarpı beşten üç kök beş. E, ayrıca biri diğerinin iki katı olan e, kenarları, dik kenarları biri diğerinin iki katıysa hipotenüsü arkadaşlar küçük olanın kök beş katı diyebiliyorduk. Aynı şekilde burada üçe altı olduğuna göre burası da üç kök beş çıkacak. Yani bir ikizkenar üçgen var elimizde. İkizkenar dik üçgen. üç kök beş, üç kök beş kenarları. O zaman hipotenüs ne oluyordu? Kenarların kök iki katı oluyordu. Yani üç kök beşin kök iki katı, o da üç kök on birim olacak arkadaşlar.